Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Türkçe Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Fiilde çatı 9. testimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği aranmayacaktı. Sevinç Çokum 25 Ağustos 1943'te İstanbul'da dünyaya geldi. 3 kız evlada sahip olan ailenin en küçük çocuğudur. Beşiktaş Büyük Esma Sultan İlkokulu'nu ve Beşiktaş Lisesi'ni bitirdi. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden başarıyla mezun oldu. Acıbadem Özel Anadolu Lisesi'nde ve Etfal Hastanesi'ne bağlı Hemşire Okulu'nda Türkçe dersleri verdi. Yüklemlerimize baktığımızda dünyaya gelmek fiildir. Burada çatı özelliği arayacağız. Üçüncü cümlemizde bitirmek yine fiildir. Dördüncü cümlemizde mezun olmak fiildir. Beşinci cümlemizde vermek yine fiildir. İkinci cümlemize baktığımızda ailenin en küçük çocuğudur burada yüklemimiz ve isimdir. Burada bu cümlede çatı özelliği aramayacağız. Cevabımız B şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu dizelerde yer alan altı çizili fiillerden hangisi nesne yüklem ilişkisine göre ötekilerden farklıdır? Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Sözüm yok şu benden kırıldığına. Gidip başka dala sarıldığına, gönlüm inanmıyor ayrıldığına. Nesne yüklem ilişkisine göre baktığımızda nesne alıp alamadığına bakacağız. Onu sözcüğünü alabilenler geçişli, alamayanlar geçişsiz fiildir. Onu kandım diyemeyiz, geçişsiz. Ona aldandım, onu yandım diyemeyiz, geçişsiz. Onu inanmıyor diyemiyoruz. Bunlar geçişsiz. Ancak onu sandım diyebiliriz. Seni ilelebet benimsin sandım. Kimi? Seni zaten burada nesnede almış, geçişli fiildir sandım. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Söylenmek eylemi aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir çatıda kullanılmıştır? A. Amcam başıma dikildi ve durmadan söylendi. Burada dönüşlü fiil, eylemi yapan ve eylemden etkilenen aynı kişi.
C şıkkında köyün muhtarı meydanda söyleniyordu. Yine burada da bakın aynı şekilde A şıkkında olduğu gibi dönüşlü fiil kullanıldı. D şıkkı aklını çelmek için söylendi ama başaramadı. Yine dönüşlü fiil. Hem söyleniyor hem de durmadan çalışıyordu. Yine burada kendi kendine söylemek anlamında dönüşlü fiil kullanıldı. B şıkkına bakalım. Yapacakların sana önceden söylenmişti. Burada edilgen çatılı fiil neden? Çünkü söyleyen belli değil. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Dördüncü sorumuzdayız. Ormanın içinden kuş sesleri duyuldu cümlesinde görülen özne yüklem ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Burada duyuldu derken duyan belli olmadığı için edilgen çatılı fiildir. Şıklarda yine edilgen çatılı fiil arayacağım. A. Arkadaşlarıyla buluşmak için süslendi. Burada dönüşlü fiildir. Süsleyen ve süslenen aynı kişi, yaptığı fiilden kendisi etkilendi ve dönüşlü fiil oldu. C şıkkına baktık. Spor yaparken birkaç saat içinde yorulduk. Burada yine yorulan kişi belli, kendisi yoruldu. D şıkkında verdiğin habere çok sevindik. Yine burada biz sevindik. Özne belli. E şıkkında üzerine gidince işin içinden sıyrılamadı. Kim sıyrılamadı? O sıyrılamadı. Bunların hepsine bakın. Özne belli. B şıkkına baktım. Sözünü ettiğiniz makale 2 sene önce yazıldı. Yazan belli mi? Belli değil. Burada verilen fiille aynı çatıdadır. Her ikisi de edilgen çatılı fiildir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi edilgen çatılıdır? Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucularından Horasan Valisi Çağrı Bey'in oğlu Alparslan'ın doğum tarihini çeşitli kaynaklar 1029 ve 1032 yılları arasında gösterir. Çok yiğit bir savaşçı olarak tarihçiler tarafından tanımlanan hükümdar, küçük yaşta at binip ok atmayı öğrendi. Gençlik yıllarında arkadaşlarından oluşan birliğiyle katıldığı savaşlardaki başarısıyla dikkati çekti. Babasının ölümünden sonra kendisine Horasan valiliği verildi. Alparslan ilk seferini Gürcistan ve Doğu Anadolu bölgesine yaptı. Birinci cümlemizin yüklemi göstermek, gösterir. Burada öznemiz belli, etken çatılı fiil. İkiye baktığımızda yine öğrendi. Burada da yine öğrenmek, etken çatılı fiil, öğrendi. Üçe baktığımızda dikkati çekti. Dikkati çeken kişi belli. Bunu da eledik. Beşe baktığımızda yine yüklemimiz yaptı, etken çatılı fiildir. Öznemiz belli. Dörde baktığımızda Horasan valiliği verildi demiş. Veren kişi belli mi? Belli değil ve bakın burada il ekini gördüm. Edilgen çatılı fiil eki. İl eki geldi ve öznemiz, gerçek öznemiz belli değil. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Altıncı sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi nesne yüklemi ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Masalları tiplerine göre ilk sınıflandırma girişiminin Van Hahn tarafından yapıldığı kabul edilir. Onu kabul edilir diyemediğim için geçişsiz fiil. B şıkkı masallar masal araştırmacıları tarafından çok farklı şekillerde sınıflandırılmıştır. Onu sınıflandırılmıştır diyemeyeceğim için bu da geçişsiz. C şıkkına baktık. Türk masallarının sınıflandırılması ile ilgili çeşitli çalışmalar yapılmıştır. Onu yapılmıştır diyemiyorum. Bu da geçişsiz. D şıkkı. Dinleyicinin dikkatini masalda toplayabilmek için uygun görülen yerlerde tekerlemeler söylenir. Onu söylenir olmadı. D şıkkı da gitti. E şıkkına baktık. Hayal ürünü olsalar bile dinleyiciler masalları sanki gerçekmiş gibi dinlerler. Onu dinlerler. Geçişli fiil nesne alabilir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? B. İkinci cümlede gerçek özne kullanılmıştır. Pamukkale'de yer alan travertenlerin oluşumuna sıcak kaynak suları neden olmuştur? Neden olmuştur yüklem, neden olan ne? Sıcak kaynak suları gerçek özne. C. Üçüncü cümle edilgen çatılıdır. Bu kaynak suları çok eski zamanlardan beri kullanılmaktadır. Kullanan kim belli mi? Belli değil, edilgen çatılıdır. D. Dördüncü cümlede geçişsiz fiil kullanılmıştır. Kaynak suları önce kanal ile travertenlerin başına gelir. Onu gelir diyemiyorum. D şıkkını da eledim. E şıkkında 5. cümlenin yüklemi etken çatılıdır. Bu sular sonra da kat kat dökülerek yeniden kaynağa karışır. Karışan ne? Bu sular bakın burada. Gerçek öznemiz var. Etken çatılı fiil. A şıkkında birinci cümlenin yüklemi işteş fiildir. İşteş fiillerde karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı olacak. Travertenler çeşitli kimyasal reaksiyonlar sonucunda oluşur demiş. Burada bu etken çatılı fiildir. Oluşan travertenlerdir ve burada birlikte ya da karşılıklı yapma anlamı yoktur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. 8. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemi karşılıklı yapma anlamı vardır? A. Düğünde herkes gelinin başına üşüştü. Burada birlikte yapma anlamı var. B. Kumrular baharda tepelere uçuşuyor birlikte. D şıkkı patlama sesini duyan işçiler kaçıştı birlikte. E şıkkı okula giden öğrenciler durakta bekleşiyor. Yine birlikte yapılma anlamı var. C şıkkı aşıklar sahnede saatlerce atıştı. Atışmak nasıl yapılır? Karşılıklı cevabımız C şıkkı olacaktır.
9. sorumuzdayız. İlk gösterdiği yemek takımı beğenilmedi cümlesindeki altı çizili eylemin çatısı aşağıdakilerden hangisine örnektir? Onu beğenilmedi diyemiyorum. Geçişsiz ve burada bakın beğenen beğenmeyen belli olmadığı için buradaki ilekinden dolayı da edilgen çatılı fiildir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Geçişsiz edilgen. 10. sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangi ikisi nesne yüklem ilişkisi yönüyle diğerlerinden farklıdır? 1. Bir zamanlar cimri bir adam yaşarmış, onu yaşarmış diyemiyorum. Geçişsiz. 2. Öyle cimriymiş ki bütün mallarını altınla değişmiş, onu değişmiş, geçişli. Şöyle geçişsize eksi koydum, geçişliye şöyle artı. 3. Bir çuval altını olunca da gidip bir ağacın dibine onları gömmüş. Onu gömmüş diyebiliyorum. Yine buraya bir tane artımı koydum. 4. Yemeden içmeden kesilmiş. Onu kesilmiş diyemiyorum. Geçişsiz. 5. Onları düşünmekten gözüne uyku girmez olmuş. Gözüne uyku girmez olmuş. Yine olmuş, onu olmuş diyemiyorum. Yine burada geçişsiz fiil 1 geçişsizdi. 4 ile 5 de geçişsiz. 3 tanesi geçişsiz. 2 ve 3 geçişli. Farklı olan 2 ve 3 cevabımız C şıkkı olacaktır. 11. sorumuzdayız. Yukarıdaki cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Sağlıklı bir yaşam için alınması gereken önlemlerin pek çoğu günlük yaşamımızda uygulamamız gereken küçük ve kolay tedbirlerden oluşur. A şıkkı etken fiil. Evet, burada oluşur. Etken fiildir. B şıkkı basit çekimli fiil. Oluşur aynı zamanda basit çekimlidir. Geniş zamanda çekimlenmiş. C şıkkı isim fiil, alınması derken mame ekinden dolayı isim fiil. D şıkkı sıfat fiil, gereken önlem derken an en sıfat fiil ekidir ve sıfat fiildir. E şıkkında geçişli fiil demiş. Burada oluşur, onu oluşur diyemiyorum. Geçişsiz fiildir. Bu cümlede geçişli fiil yoktur. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 12. sorumuzdayız. Yukarıdaki cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Sağlığa zarar verecek ortamlardan korunmak için yapılacak uygulamalar ve alınan temizlik önlemlerinin tümü hijyen olarak tanımlanır. A şıkkında edilgen fiil tanımlanır derken tanımlayan belli olmadığı için edilgen fiil, yine aynı şekilde türemiş fiil derken burada tanımdan tanımlamak türemiş fiildir. Sıfat fiil Zarar verecek ortam, alınan temizlik önlemleri. Bakın burada an eki, yine burada ecek eki. Bunlar sıfat fiil ekleridir. Sıfat fiilimizde vardır. Yine korunmak derken makmek isim fiil ekidir. Korunmak isim fiildir. Bu cümlemizde birleşik çekimli eylem, birleşik çekimli fiil yoktur. Cevabımız D şıkkı olacaktır.